Merhabalar, MediaVisor kanalında Arıza 14. bölümde olacakları incelediğimiz yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta yine nokta atış tahminler yaptık. 13. bölümde dediğimiz gibi Muzaffer güzel bir oyun yaptı ve boşuna Kara Hasan bu kadar öne çıkarılmadı dediğimiz gibi yeni oyunda yer aldı. Muzaffer bu işin içinden güzel çıktı ve Fuat Ali Rıza'nın peşinden bu sefer düştü. Ama bölümün bombası öyle bir yerden geldi ki ilk anda hepimiz şok olduk. Daha önceden Halide'nin kolyesini bulmasından ve daha birçok olaydan dolayı Halide'nin annesini ve abilerini öldüren kişinin Fuat ve oğulları olduğunu öğrenmiştik. Tam da Melek başka planlar peşindeyken Mithat'la en başa geçmeyi planlarken ablasını öldüren kişinin ve yeğenlerini öldüren kişinin Fuat olduğunu öğrendi ve resmen şoka girdi. Hepimizin de bildiği gibi Melek'in Haşmet Ağa'dan kurtulmak istemesinin, onları yıkmak istemesinin temel sebebi önce ablasının ölümünden dolayı onu suçlamasıydı ve sonrasında da en büyük olmak istemesiydi. Şimdi ablasını öldüren kişinin Haşmet Ağa'nın her zaman yanında olduğu ve destekleyip en tepeye çıkardığı kişi olduğunu öğrenince Haşmet Ağa ile olan husumetine ara verecek ve tek başına Mithat'la birlikte Fuat'ı yenmeyi başaramayacakları için Haşmet Ağa'nın safında çalışmaya başlayacak. Benim merak ettiğim, acaba Fuat'ın bu sırrını kocasıyla paylaşacak mı yoksa Haşmet Ağa ile konuşmayı mı seçecek? Hepimiz az çok kestiriyoruz ki Haşmet Ağa ile konuşursa ortalık kan gölüne döner ve Haşmet Ağa bir şekilde bunun altından kalkar. Yine aynı zamanda şunu da biliyoruz ki Haşmet Ağa böyle bir şey öğrenirse artık Arıza'nın arkasından hiçbir zaman çekilmez ve Arıza'yı hiçbir şekilde tehdit etmez. O yüzden her iki şekilde de bu durum Arıza için çok kıymetli. Yani şöyle düşünelim, yalnızca artık konsorsiyumda Haşmet Ağa'nın değil, Mithat'ın da her zaman koşulsuz desteğini almış olacak Arıza bu şekilde. Arıza Yavuz'u kurtarıp tam da Numan'ı yakalamış ve Numan da herkesi ötmeyi kafasına koymuşken şok edici bir sahne gördük ve Arıza özel bir tim tarafından kaldırıldı. Hemen arkasındaki sahnede Muzaffer'e bir haber gittiğini gördük ve Arıza'yı özel bir timin aldığını ve kimin aldığının da bilinmediğini öğrendik. Ama burada hesaba katılmayan bir nokta var arkadaşlar. O da Arıza'nın adamlarının da onu gözetliyor olması. Yani Arıza ormana Numan'ı yakalamaya tek başına gitmişti ama peşinden Ferit de vardı, Fatih de vardı, Kara Hasan da vardı. Bu adamlarının onu takip etme olasılığı da var. Gelelim istihbaratın desteklediği bir adamı bu şekilde operasyon üstündeyken kim kaldırabilir? Şimdi burada benim aklıma Ali Rıza'nın babası geliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Ali Rıza'nın babası ölmüştü ve Muzaffer de babasının arkadaşıydı. Acaba Ali Rıza'nın babası ölmemiş ve Muzaffer'in dahi bilmediği çok daha farklı bir birimin başına getirilmiş olabilir mi?
Ya da babasının daha önceden vasiyet ettiği ve şu an onun bu işlere bulaştığını gören bir arkadaşı Arıza'yı koruma altına almak için kaçırmış olabilir mi? Eğer bu adamlar gerçekten bizim gizli servislerimizden birinde görev yapmıyorlarsa, yurt dışından başka bir gizli servis gelip böyle bizim adamımızı kaçırıyorsa gerçekten çok garip olur ama bunun olmayacağı çok belli. Ben açık açık diziye yeni birinin gireceğini ve bu kişinin de Ali Rıza'nın babasıyla çok çok yakından alakalı birisi olacağını düşünüyorum. Bildiğiniz gibi geçen haftaki ikinci videomuzda çok güzel yorumlar almıştık ve bu yorumlarınızı da değerlendirmiştik. Bu hafta da yine sizlerin de ilginç ve farklı yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuzda hepsini değerlendireceğiz. Kanala abone olup like atarak bizlere destek olabilirsiniz. Aynı zamanda katıl butonundan da bizim sponsorlarımızdan olabilirsiniz. Merakta kalmayın, takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.